Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlere Ark Survival mod menüyü tanıtacağım.
Tabii efendim.
Seçim yapabiliyoruz mu? Evet, yapabiliyormuşuz. Hayatta kalan rahat, zor hayatta kalmayı severiz. Yeni oyun diyelim.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar oyunun açılış menüsü bu. Mod menümüz burada. Buradan Hulk'u, pardon, karakterimizi seçiyoruz. Cilt rengi beyaz olsun. Göz rengi açık mavi olsun. Saç rengi pembe olsun. Saçı uzun olsun. Tamam, karakterimiz böyle olacak.
Ne kadar komik ya.
Yeni karakter oluştur diyelim. Evet, şu an uyanıyoruz.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Elimizde Renault simgesi var.
Toros kimseyi yarı yolda bırakmadı.
Şimdi dostlarım oyunun amacını ben de tam bilmiyorum ama burada dinozorlar falan var. Bu niye böyle yürüyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Bundaki modacı gibi yürüyor. Bir dakika, ne? Ne? Gelme lan. Sana demedim. Sana demedim. Şimdi dostlarım mod menüyü hemen size göstereyim. Hala geliyor mu? Yok, peşimi bırakmış. Level max 9990 999'muş. Burada şey var. Oyuncu ama neyi alıyor? Bedava market. Her şeyi açalım arkadaşlar. Ben adamın eli gitti sandım. Zaten eli gözükmüyormuş. Şimdi uçmak için yukarı kaldırın diyor. Ha, uçabiliyormuşum. Ne bana saldırıyor ya? Oğlum bir geberdin işte. Yazık. Koşmak için iki kez bas ve başa. Taş kazma yap. Bir taşla. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Her şeyi yapmışım. Oyunun kurulumu yani nasıl desem arkadaşlar, sadece oyunu indireceksiniz ve iç indirmesini yapacaksınız. Başka da bir şey yok. Şu dinozorlar bana saldırmasa çok mutlu olacağım ama saldırmasalar olmuyor arkadaşlar. Şimdi dostlarım bu arada gözünü seveyim, bana bir şey verin. Neyi kaydediyorsun? Silah değil.
Simgeyle adam dövebiliyormuşuz. Dövemiyormuşuz. Oğlum bir yürü git gözünü seveyim ya. Videonun ortasında. Her neyse arkadaşlar, oyunun indirme linki açıklamada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Zaten kurulum dediğim gibi yok. Sadece iç indirmesini yapacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Umarım video hoşunuza gider ve kanala abone olup like atarsınız ve yorum yaparsınız. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Gece olduğu için biraz hani durgun gibi video çekmiş olabilirim. O yüzden de özür dilerim. Hepiniz Allah'a emanet. Ya bir yürü git. Ya havle ve la. Oğlum ne oluyor? Beni mi yiyorsun ya? Bu adam beni yiyor ama ben kendimi yiyenirken izleyebiliyorum. Neyse. Bakın oyun bu. Zarçıvır nerede? Zarçıvır buradaymış. Doğulu ata girdiğimizde burada arkadaşlar mod menü rar var. Buna bir sefer tıklayın. Burada zaten bakın okla göstereceğim. Ark Mobile mod menü bilmem ne. İşte onu indirin ve yükleyin, sonra iç indirmesini yapın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.